Şimdi bilgisayarı güvenli modda çalıştırıp bazı dosyaları silmek istedim. Buradaki program özellikleri bölümünden. Şunu mesela kaldır dediğimde şöyle bir hata çıkıyor. Bakın şöyle. Aynı hatayla karşılaşıyorsanız bakalım nasıl düzelteceğiz. Şimdi size onu anlatacağım. Şimdi yapmanız gerekeni gösteriyorum. Başlata hizmetler yazıyorsunuz. Hizmetler yazdıktan sonra giriyorsunuz.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep,
Buraya girdikten sonra bu sağ tarafta Windows installer'ı bulacaksınız. Şöyle aşağı ineyim. Şurada. Buna çift tıklıyoruz. Şu gördüğünüz yer bende elli idi. Bunu ben değiştirdim. Sizde de elli olarak görünecek. Bunu otomatik yapacaksınız. Sonrasında uygula deyip tamam diyeceksiniz. Ve ardından deminki kaldırma işlemi olmayan işlem bu şekilde kaldırma işlemi sağlanacak. Şu anda kaldırma işlemi yapıyor ve bekliyorum. Şurayı bir yenileyelim. Kaldır diyelim. Bakın şu anda kaldırma işlemi diğerini yaptığı için bir tanesini ben yaptım. O yüzden devam ediyor diyor. Yani kaldırmamız gerçekleşiyor. Bir önceki hata artık çıkmıyor. Sizde de aynı hata varsa benim yaptığım gibi yaptığınızda o hatadan kurtulmuş olacaksınız. Onda Ne Var kanalında başka bir sorunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.